Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cayo Perico'nun finalini yapacağız. Eğer bu görevlerin de gelmesini istiyorsanız, yani serisinin gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar tablomuza geldik. İlk baş tabloyla başlayacağım konuyu. Ee, arkadaşlar görevlerin de gelmesini istiyorsanız tekrar düzelterek söylüyorum. on like'ı geçerse, yani on like olup da isterseniz o zaman çekeceğim. Yani bütün görevlerini. <coughs> Şimdi ilk öncelikle benim taktiğim var. Yani Akın abinin taktiği. Burada giriş olarak koşat geçeceğim. Sonra giriş noktasını tünele yapacağım. Sonra zaten burası yine tünel olacak. Sonra kaçış noktasında main dock'u ayarlayacağım. Sonra arkadaşlar bu zaman farkı var. Zaman fark etmez. Zaten gece gündüz yine anlıyorlar. Siz sabah yapın, daha kolay görün. Şimdi başladık. Evet arkadaşlar, şimdi heist'imize başladık. Şimdi yapmamız gereken şey, benim taktiğimi yapacaksanız eğer, zaten bu videodan da bakabilirsiniz ne yaptığıma. Tabloyu da yine gösteririm zaten, en son videoda koyarım S S'ini. Merak etmeyin yani.
Knock knock, Mister Rubio. Guess who is back again? The drainage pipe is dead again.
Böyle şimdi bu telleri keseceğiz yani şurada sarı nokta var ya şu karşıda. Aynen işte oraya draining tünelin e, demirlerini keseceğiz. Ve buradan içeriye gireceğiz. El Rubio'nun mekanına gireceğiz. Yani villanın bahçesi diyelim. Ofisinin.
Okay, next up,
Hemen burada ah, telleri keseceğiz. Tel midir, demir midir artık siz ne istiyorsanız. Ne, ne diyorsanız yani. Buradaki şeyleri hızlıca keselim. Yeşille belirtilen yerleri kesiyoruz. Kestik. Şimdi burayı açıyoruz zaten. Karakter kendi açıyor, ittiriyor. Neyse. Sonra buradan içeriden giriyoruz. Bakın zaten sarı nokta var.
It was there I first decided to join the Navy.
Buraya geliyoruz. Sizde hangi tuşsa yani burada kapıyı açma tuşuna basıyoruz zaten. E burada kapıyı açıyoruz diyelim direkt. Genel konuşalım. Zaten burada bir sahne giriyor. Gördüğünüz gibi.
Şimdi tamam. Bakın şimdi burayı dikkatli izleyin. Siz de benim şeylerimi uygulayarak yapabilirsiniz. Yani tak, e, yapacağım şeyi. Beni izleyerek siz de kolay yapabilirsiniz. Buradaki adama vuruyoruz.
You did not get sucked into a turbine.
Nereni? Buradan anahtar da çıkabiliyor bu adamdan.
Fine.
O da bir şans oluyor ama çıkmadı.
Two operations in the same way, huh?
Sıkıntı yok. Bu jogger'a gözükmeyin. Şurada yakınlaştırmışımdır zaten.
For the vault.
Bakın yakınlaştırdım.
Watch out for the Mister Rubio's personal bodyguards. They patrol this area. They will know every soldier on the island.
Bu jogger e, duvarların arkalarını görebiliyor. Siz vurmadan geçin. Zaten anahtar düşmüyor büyük ihtimal, bilmiyorum ama. Neyse, bu adamları hızlı bir şekilde vuracağız.
By the view. If you fall,
Zaten bu arkadaştan çıktı anahtar bir tanesi.
wash you off the rocks.
Oo, combat tüfeği çıkmış. İlk defa gördüm. Ama şimdi ses yapacağımız için ben bunu kullanmayacağım.
Well, if anyone is going to have a shotgun worth stealing,
Perico pistol denir. Kilidini açmak için. Ben de açmak istiyordum zaten. Neyse bakın. Benim yaptığım gibi ilerleyin böyle. Şimdi ya burada adamı bekleyebilirsiniz. Şu, şuraya gelecek zaten, şu bölgeye. Şimdi sıkmayayım, anlar bir de. Şu karşıdaki adamlar da görebilir. İsterseniz bu şekilde bekleyin. Kamerada anlamaz bu sefer. İşinizi ciddiye alabilirsiniz böylece. Bakın zaten adam bu yöne dönüyor. Kameranın açısından gidiyor. Herhalde adam kameranın önünde ölünce anlıyorlarmış. Öyle bir şey diyorlardı. Bunun üzerinde zırh mı var? Allah Allah. Neyse ben armor kaldırmıştım. Herhalde. Pardon, kaldırmamıştım. Çünkü en son havaalanında kaos yaşadık. Sonra bu kamerayı patlatabilirsiniz. İstiyorsanız tabii. İsteğe bağlı. Buradan geçecekseniz eğer. Benim gibi yapacaksınız. Kırmanıza hiç gerek yok. Şimdi bakın burada bir adam olacak. Veya iki adam oluyor. Dikkatli olun ona göre. Hemen hızlı davranmayın. Şimdi bakın Jogger da gel- geliyor zaten. Yakınlaştırmışımdır. Yakınlaştır. Heh. Yakınlaştırmışımdır. Şu kuru kafalı olan var ya. Zaten tamam. Bakın pek yaklaşmayın. Buradaki adam kapıdaki adamdır. Bu arkasını döner gider. Bakın zaten arkasını döndü gidiyor. Arkası dönükken kafasına böyle H S'yi atıyoruz. Tabii pek sıkmadan fazla, yani duyulmadan.
Sonra buradan burada jogger mogger gezebiliyor. Ona göre buradan geçin. Jogger gez-, geçiyorsa buradan arkasından gidin. Görünmeden tabi. Burada çok hızlı davranmadan bu, bu adamın arkası dönük zaten böyle. Çok yanına gelmeden tak diye vurun kafaya. Zaten bakın K kartı bir tane daha da çıktı buradan. Ee, nasıl bir cümle oldu? Bir tane daha çıktı yani. Buradan bir adam inecek. Dikkatli olun. Tamam. Bu eleman da indi. Şimdi buradan girelim. Bakın burada bir key kart var. Burayı hackleyeceğiz çünkü. Ve burayı açabiliyor muyuz acaba? Ben nedense hiç buraları açamıyorum yani. Perico pistolü alamıyorum. Boş elle mi alıyoruz acaba? Bunu nasıl alabildiğimi söylerseniz sevinirim. Ben de açmak istiyorum kilidini. Güzel olur. Neyse, burada resim varmış. Bu resmi keselim. Size çıkmayabilir yani, bu değişken yani. Yine güzel para veriyor. Ama Diamond Casino gibi vermiyor fazla. Ama yine de güzel veriyor. yüz doksan bir bin güzel. Bakın sonra buraya gelin. Burada bir depo var.
It would be a crime to leave it behind.
Kasa var yani kısaca. Bakın burada da paralar var. Hem de çantanızı doldurmayacak bir biçimde. Burada artı bir de pistol var böyle.
In the safe.
Nedense. Bize bir miktar para daha geldi ama çantamızı doldurmadı. Şimdi burada hacklemenin metodu var. İstiyorsanız öğreteyim yani. Çok kolay. Şimdi bunların başlarını getirin isterseniz.
Tool we stole from the head of cybersecurity will find partial prints left on the scanner.
Hı, getirin. Aslında getirmeye hiç gerek yoktu ama.
To match them up to
Bakın böyle başlarını getirin. Yani bunun başını getirmeye gerek yok. Zaten son. bir, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Buna da son zaten. Yani altı. Bakın buna da aynı şey yapalım. Başlarını getirin.
When we looked at the security feed, remember we saw a keypad in the office?
Hemencik getirin zaten. Süreniz yeter de artar zaten.
Worth looking at.
Buna bir diyoruz. Bu tuttuğum yere iki yapıyoruz. bir, iki, üç. Sağa kaydırıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonuncu da yedi zaten. Sonunda e, son başı getirebilirsiniz zaten. Böyle.
Olamaz mı?
Amına kodum çocuğu. Sona getirdik zaten. Bakın gördüğünüz gibi.
Diğerlerinin başlarını getirin. Hem zaman kaybı da olmaz zaten. Biz elit yapabilecek miyiz bilmiyorum ama. Neyse bakın başlarını getirdik. bir, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bir sayısı var. O en baş kısma sıfır diye sayın. Ondan sonra bir diye başlayın. Yani anladınız büyük bir ihtimal.
Is that it?
Anlamadıysanız da linkini atarım o videonun.
We are so close. Good. We made it again.
Şimdi geliyoruz, burada şişemiz var. dokuz yüz bin veriyor.
Now for the delicate part.
En az veren şey çıktı.
The glass case, mold-proof, shatterproof.
Burada yapmamız gereken şey, hmm, şu yakınlaştırdığım yerde, heat yazan yerde, orayı kırmızı, çok kırmızı yapmadan, yani kutuyu doldurmadan kesiyorsunuz arkadaşlar.
And you will need to be very careful.
Makineye, makine çok ısınıyor ve parmağınız yanıyor böylece.
A submarine mechanic's best friend.
O yüzden belli aralıklarda yapın.
You must treat her gently or she will overheat.
Bakın benim yaptığım gibi. Buradan da bir dokuz yüz bin geliyor. Burayı açamıyoruz çünkü, e, şurası açıldı zaten.
Promise I will not drink this when you give it back to the sub, unless you are in which case I will bring the caviar.
Sonra arkadaşlar ben iki kişi olmadığım için, tek başıma yaptığım için ben burayı açamıyorum.
From what I can tell, they have sealed the drainage pipe. You will need another way out.
İki kişiye ihtiyacım oluyor. Sorun da değil. Zaten tek kişi yapacağımız için bu taktik tek kişilik için. Yani arkadaşlarınızla da yapabilirsiniz yani. O sıkıntı yok o yandan. Tek başınaysanız ve karla çıkmak istiyorsanız bu taktiği yapabilirsiniz. Ee, bu taktiği de Akın abi, Ak-, A K N T V'den buldum. A K N T V. Onun da linkini atarım zaten. Çok sevdiğim bir abimdir. Gayet de güzel anlatıyor yani. Sonra zaten anahtarınız, bir tane bile anahtarınız olsa bile bu adam bir dönsün yani. Bu adam biraz riskli. Ya da böyle geri geri gelin gözükmeden. Bakın tam şurada. Kafaya direkt sıkın, zaten geberiyor. Kafaya sıkın. Normalde ben armorlarını alıyordum da sıkıntı çıkınca alamadım, unuttum. Neyse bizim konumuz o değil şimdi. Bir tane bile anahtarınız olsa da buradan geliyorsanız burayı direkt açabiliyorsunuz zaten. Buradan gelin. Sonra burada kapıyı aç tuşuna basıyoruz. Yani kapıyı açıyoruz kısaca.
İnşallah elit yaparız. İlk defa elit yapacağım. Yapabilirsem eğer. <clears throat> Kaç kaç kaç. Şimdi bakın burada biraz titiz olmanız lazım. Çünkü burada biraz adam var. Bakın ilk baş şuradaki adamı vuruyorsunuz.
The compound is behind us, and they still have no idea what's hit them.
Sonra pek yürümeden hemen şuradaki adamı da vuruyoruz, tamam mı?
We are almost home. Just get out of there.
Bu adam da öldü. Sonra motora biniyoruz. Aslında bu taktiği ben geliştirdim şuradakini.
Your chosen extraction point is on your G P S now.
Uçağa bomba takıyoruz. Bu El Rubio'nun geldiği, e, gezdiği uçak.
Main box, go.
Buradaki adamı da vursak iyi ederiz aslında. Yakalandık zannettim. Burada araba geliyor. Hızlıca atmamız lazım. Ben biraz bekleme yaptım. Buradaki bombaları bu yöne atıyorum. Çünkü şimdi birazdan anlayacağın, anlayacaksınız. Ben hemen hızlıca kaçayım yoksa oğlum ya tüh.
It seems Mister Rubio has woken up into his nightmare. All over again.
Ben bununla vuraydım iyiydi, yakalanacaktık yoksa. Neyse. Burada biraz hızlı olmanız lazım çünkü araba maraba geçebiliyor buradan. Bakın burada tek başınaysanız çok dikkatli olmanız lazım. Konsantre olun. Bir anda vuracaksınız bunu. Şu an yakalanabilirdim. Çünkü uzun bir süre düştü yani o süre içinde. Ama nedense yakalanmadık. Neyse bu kamerayı da vuruyoruz buradan. Çünkü oradan geçeceğiz. Ana, araba geçiyor bakın. Gördü. Adam gördü ama alarm çalışmadan yakalayam alarm çaldıramadı. Adam yine gördü. Çok güzel. Şanslıyız ya, yakalanmıyoruz da. Bakın çok dikkatli olun. Benim gibi yaşamayın. Normalde ben hiç böyle bir şey yapmam. Nedense böyle videolarda oluyor. Bakın El Rubio zaten bizi aramaya geliyor. Bir anda bomba tuşuna basıyoruz.
By the sounds of it, Mister Rubio is getting back in his helicopter.
Bakın zaten diğer tarafa doğru gitti bakın.
Watch out!
Görüyor musunuz? Bu uçak bir daha gelmiyor. El Rubio gidiyor yani. Bu güzel bir şey. İnşallah Rockstar anlamadan. Zaten anlamaz aslında da. Bu oyunun fizikleriyle alakalı. Zaten bombayı patlattığınız zaman da bir şey olmuyor. Duysalar da uzakta olduğunuz için. Bakın bir daha da dönmüyor zaten. Bakın bir daha da gelen yok. Ama hala var diye <laughs> gözüküyor. Oh, bu map'ten uzaklaşıyor gördüğünüz gibi.
Bu bir daha da geri dönmüyor zaten. O yöne koymamızın sebebi de oydu zaten. Bu map'ten uzaklaştırmak. Bunu da öyle yani e, durup dururken buldum yani. Bir amacım yoktu aslında. Denemek amacıyla. Neyse. Sonra bakın buradan takılmadan falan gözükmeden gideceğiz buradan. Burada biraz dikkatli olun, burayı iyi tutuyorlar. Duymamaları lazım. Aslında yaptıktan sonra çok kolay. Bakın yakınlaştır, bir dakika. Şimdi bir tane adam olacak. O yakınlaştırmışımdır zaten buralarda. Şurada bir eleman var. Bunu vurmadan önce bu adamın arkası aslında dönük. Bunu vursak iyi olur aslında. Duydu, duyuldu mu?
That's the main dock. Can you see a boat you can use?
Tamam. Aslında böyle yapmayacaktık ama ben biraz hızlı davrandım. Normalde onu da söyleyeyim zaten, bir şey olmaz. Biraz şuralarda bir yerde duruyorsunuz yani beni göz kararı. Yani görünmeyeceğiniz şekilde. Burada duruyordunuz. O ilk öldürdüğüm adam vardı ya, şurada bakın. Bir saniye, şurada bakın. Öldü zaten. Bu adamın buraya geliyor zaten. Bu adamın gelmesini bekliyordunuz. Kafasını sıktığınız anda geliyordunuz buraya. Sonra burada da bir eleman vardı. Bakın burada da burada vurduyduk. Bu adamı da buradan yaklaşırken vuracaktık. Böyle yapacaktık. <coughs> Ben biraz hızlı davrandım. Hı. Sonra buradaki eşyaları çalıyoruz. Eşya yani mal. Şimdi benim çantam biraz şey olduğu için ben biraz daha kazançlı olanları toplayacağım. Güzel para çıkarmak için. Çünkü Simito tekila çıktı. Ondan bakın. Şimdi orada para duruma göre geleceğim ben oraya şimdi. Normalde orayı da toplayıp kaçıyoruz.
I remember I once ran mission reactor.
İsteğe bağlı. Belki daha güzel bir şey vardır. Yine ottur, kokaindir vesairedir.
Everything went smoothly until we realized how heavy is a brick of plutonium.
Bakın dikkatli olun yine.
Very heavy. Take my advice. You need to run fast, pack light.
Bakın burada da bir yer var zaten. Ben çekmedim zaten de çekmeden de oluyor. Sıkıntı yok yani o yönden. Bakın zaten orada ot mod var. Onları çalacağım. Para çalsaydım daha az param olacaktı. Burada ne toplayabilirsem toplayacağım şimdi. Full bag yapacağım. Tamam. bir milyon üç yüz elli sekiz binimiz olacak ama Pavel'le şu fencing'in keseceği şeyleri de hesaplarsak başka bir türlü çıkacak.
Şimdi burada da dikkatli olmanız lazım. Hele zırhı varsa adamların. Ben zırhlarını yapamadım. Normalde yapıyordum ben. Adamlar savaşa başlayınca beni iyice öldürdüler. Sıkıntı çıktı yani. Bakın burada çok dikkatli olun. Burada iki kişi var, tamam mı? Ne yapacaksınız? Şöyle iyice yerleşeceksiniz. Bunlar böyle üst üste ya. Bir anda sıkacaksınız.
They have their attack boats mobilized along the coast.
Kafalarına sıkacaksınız. Bu sefer göremeyecekler. Görürlerse eğer bir görecek, alarmı verecek bunlara. Bu da burada öldü. Bakın şuradaki adam da biraz sıkıntı. O yüzden ben de bir, bir de ben bunu vuracağım. Şöyle pek görüş mesafesine yaklaşmadan kafasına sıktım. Gördüğünüz gibi gitti. İsterseniz şuradaki tekneye binebilirsiniz. Ama ben binmeyeceğim. Burada bir eleman olacak çünkü buralarda. Bu civarlarda tabii ki de. Gideceğim. O adamı vuracağım, yoksa her türlü görüyor. Yakalanmadan yapacağız elit bir şekilde. Şansımız da varmış bugün. Normalde hiç elit yapamam. Her türlü yakalanırım. Buna nedensiz yani. Buradaki adamı da vurun. Kafasından vurun ama her türlü. Ölmeyebiliyor bazen ya da bug olabiliyor. Sonra işte heist'imiz bitti. Yani burada çaldınız. Sonra buradan bir tekneye biniyorsunuz. E, Rubio zaten yok. Taktiğimizle yok ettik onu. Ama buradaki tekne görecek. Tekne görecek. Gördü.
Capitan, I do not want to worry, but there is something out there. Long-range scanners are picking up something big.
Bir saniye. Alarmı öttürmüşüz. Çok acı bir durum ya. Oğlum ne güzel elit yapıyorduk yakalanmadan.
By the sounds of it, Mister Rubio is getting back in his helicopter.
Herhalde elit yakalanmadan değil de ölmeden büyük bir ihtimal, değil mi?
Watch out!
Elit challenge mi yapıyordur öyle. Neyse zaten ölmeden bir şey olmadan yapmış olduk. Buradan direkt böyle yardırıyoruz zaten. Ben daha da bir gördüğünüz gibi zaten tekneye yakalandım giderken. Yakalanmasaydım elit bitirecektim. Daha güzel olacaktı. Sıkıntı yok.
Ve heist'imiz bitmiştir. Biraz hızlı oldu herhalde. Normalde hızlı olmazdı fazla. İyi, güzel. Ve böylece heist'imiz bitmiş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi e, bu görevlerin serisinin gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın. on like'ı geçince ve yor, e, isteğe göre yapacağım. Yani on like'ı geçince yapacağım bütün görevlerini. on beş dakikada yapıyormuşuzdu. Ee, yapamadık. Elite Challenge, Challenge Incomplete. Elite yapınca ne kadar veriyor? Siz yorumlarda yazar mısınız? Bakın şu an param gözüküyor zaten. O paraya göre bir hesaplayın ne kadar geliyor diye. Ben bilmiyorum çünkü. Yazarsanız güzel olur. Ben Elite'i bir türlü yapamadım <laughs> gördüğünüz gibi. Ama bu sefer hızlı yaptım yakalanmadan falan. En sonunda yakalandık.
If all goes well, I do it again.
on dokuz dakikada yapmışız. Ne alaka? Neyse. Ya ben hızlı yaptım ama on dokuz dakikada nasıl ya? Ben ne yaptım ki o kadar? Hmm. Neyse ben biraz detaya girdim büyük ihtimal. O yüzden. Gördüğünüz gibi paramız da burada. Tabi her şeyden sonra, yani yaptıktan sonra kıyafetimizi değiştirelim. Tekrar aynı kıyafeti değiştirdim. Ve kaydetmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve isteğe göre de dediğim gibi, e, isteğe göre de görevlerin serisinde yaparım. Ve bu aldığım taktikleri vesairelerin videolarını da al, e, linke koyarım, yani açıklamaya. Linkini atarım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.